Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, e, bugün böyle bir yazmam var arkadaşlar. E, Haki yeşili diye geçiyor galiba. E, markası Ören Bayan. Çok güzel böyle e, Cenk'le Reyyan gibi ve bir de kokulu, kokulu bir yazma. E, gerçekten böyle alt kısmını yaparken böyle aktı gitti sanki. Çok kolay, e, çok güzel yapılıyor bakın. Yani hiçbir e, delinme falan da olmadı. İki zincirle tığladım ben. E, ipimin markası, e, bunu biliyordum çünkü çok aradım. E, Altın Başak dokuz yüz elli altı numara arkadaşlar. E, tam yani tam e, birebir rengini e, tutturdum. Bu yazmanın rengi bu bence. Şöyle çok güzel bir renk vardı. Onu da üst kısmında yapmak istedim. Bu da e, Altın Başak yedi yüz bir numara. Diğer ipim de bu e, rengin böyle çok e, daha açık bir tonu. Bakın. Bu çok e, böyle açık pudra gibi. Bu ipimiz de Kaplan on bin on numara. Evet, e, bu yazmam siparişim arkadaşlar. Siparişimden bir e, modeli göstereceğim. Daha önce de e, anlatmıştım videosunu. Çok e, sevdiğim, yani severek yaptığım bir model. Şöyle bu modelden e, üç mü dört mü kaç oldu siparişim bilmiyorum. Yani ya üç ya dört olması lazım. Evet, şöyle bir kenar yaptım ben akşam. Şimdi nasıl yapıldığına geçiyorum. İpimizi e, herhangi bir tığ battığımıza sabitledikten sonra iki tane zincir çekiyoruz. Şöyle.
bir, iki tane zincirimizi çekiyoruz. Tığımıza bir kez dolayıp sıradaki tığ battığımıza girip şöyle çift kat, çift kat çekiyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çekip bu yaptığımız trabzan arasından girip kapatıyoruz. Tekrar iki tane zincir çekip sıradaki tığ battığımıza girip kapatıyoruz. Yine bir, iki zincir, tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma giriyorum. Çift kat, çift kat çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip aradan girip kapattık. Tekrar iki tane zincir çekip sıradaki tığ battığımıza girdik, kapattık. Şimdi araya beş tane çimen yaptıktan sonra yine iki tane zincir, tığıma bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battıma girip çift kat, çift kat çektim. Buradaki çimenimizi yarım bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip oyamın tersini çevirdim. Hemen yanındaki çimenin tepesine girdim, kapattım. bir, iki, üç tane zincir çekerek tekrar oyamın düz tarafını çevirdim. Tığıma iki kez doluyorum. Yaptığımız yuvaya giriyoruz. Önce bir, sonra iki, pardon. Şöyle e, ilmeklerimizi geniş geniş çekiyoruz. iki, iki, iki çıktım. bir, iki tane zincir çekiyoruz burada. Tığıma bir kez doladım. Yaptığımız trabzanın arasından girip çift kat, çift kat çektik. Tığıma bir kez doladım. Yine aynı yere giriyorum. Çift kat, çift kat. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat. Tığıma bir kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat. Şöyle iki, dört, altı, yedi tane buraya e, ikili trabzan yaptık. Bir de alt yuvaya inip sık iğne ile kapatıyoruz. Şöyle. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Oyamın tersini çeviriyorum. Şu en baştaki trabzanımıza girip kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip tekrar oyamızın düz tarafını çevirdik. sekiz zincirin içine girip kapatıyoruz.
Ve kalan kısmı, yani kalan trabzanımızı sık iğne ile dolduruyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincirimiz vardı. sekiz tane de sık iğne ile doldurduk. Alttaki yuvaya inip şöyle kapatıyoruz. Yani yaprağımız bu şekilde olacak. Bir, iki tane zincir çekiyorum burada. Tığıma bir kez doluyorum. Yuvaya girip çift kat, çift kat çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz ve bu ikisinin arasından girip kapattık. Tekrar iki tane zincir çekip yuvaya girdik, kapattık. Buraya küçük bir böyle dal yapıyoruz. Sonra şuradaki çimenimizi yarım bırakmıştık. Onun arasından girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki tane zincir çekip sıradaki tığ battığımıza girip kapatıyoruz. Çimenimizi yarım bırakmıştık, tamamlamış oluyoruz. iki tane zincir, tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma giriyorum. Çift kat, çift kat. dört tane zincir çekip aradan girip kapattık. Tekrar iki zincir çekip sıradaki tığ battığımıza girip kapattık. Sonra işte beş tane çimen yapıyoruz. Çimenimizin bir tanesi burada yuva kısmına gidiyor. Arada ben dört tane çimen bıraktım. E, bu ara iyi arkadaşlar. Yani arası e, gayet iyi ama bir tane daha yapılabilir belki. Yani bir çimen daha olabilir, beş tane. Yani arada beş tane bırakabilirsiniz. E, o şekilde de olur ama fazla bırakıldığı zaman e, güzel duracağını sanmıyorum oyanın. Çünkü e, küçük bir model. Evet, üst kısmına geçelim. Şimdi ipimizi tığımıza sabitledik. Şöyle yaprağımızın yanında küçük bir dal yapmıştık. Girdim, ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektik burada. Şimdi fıstığımızı yapacağız. İlmeğimizi hafif geniş tutuyoruz. Tığımızdaki ilmeğimizi. Bu on zincirin şöyle altından girdik, ilmek alıyoruz, uzatıyoruz. Tekrar girdik, ilmek aldık. Dibinde bir zincir çektik, uzattık. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. Şöyle on yedi tane ilmek topladık. Ee, ilmekleri e, ne kadar toplarsanız toplayın arkadaşlar. Yani on tane zincir çektiğimiz için, yani şöyle on yediden az olmasın tabii ki. Yani on sekiz de olabilir. on tane zincirimiz var zaten. O dolana kadar ilmek toplayabiliriz. Ee, şimdi bu topladığımız ilmekleri tekrar tığıma ilmek alıyorum. Hepsinin içinden geçirdim. Şöyle tekrar yuvaya giriyoruz. Fıstığımızı burada kapatıyoruz. Şöyle. Şöyle yaptıktan sonra da elimizle düzeltirsek. Evet, şimdi bu aynı yuvanın içine giriyorum. Tekrar bir e, buraya sık iğne yapıyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi tane zincir çektim. Oyamın tersini çeviriyorum. Şöyle fıstığımızın diğer yan tarafından fıstığımızı yaptığımız yuvaya giriyoruz. on yedi zincirimizi kapattık. üç tane zincir çekerek oyamızın düz tarafını çevirdik. Sadece burası, e, burada üç zincir çekiyorum dönüş olduğu için. on yedi zincirimizin içine girip kapatıyoruz. iki tane zincir, aynı yere girdik, kapattık. iki zincir, aynı yere girdik, kapattık. iki zincir, aynı yere girdik, kapattık. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. Şimdi on yedi tane zincir çektik. İçine on yedi tane de iki zincirli sık iğne yaptık. Bir de şu alttaki yeşil yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çekerek ipimizi burada koparıyoruz. Evet, şöyle. Üst kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Evet, modelimi tamamladım arkadaşlar. Bitmiş hali bu şekilde. Gerçekten çok e, güzel, çok e, şirin bir model arkadaşlar. Çiçekli yazmalara da, düz renk yazmalara da e, olacak bir model tabii ki. Ama ben e, düz renk yazmaların e, modeli, yani modelleri daha iyi gösterdiğini düşünüyorum. Desenli yazmalarda e, biraz <laughs> modellerin kaybolduğunu düşünüyorum. E, o yüzden düz renklere daha çok yakıştırıyorum. Mesela e, bu örneklerden biri. Bence çok güzel oldu. Yeşil yazmaya da e, çok yakıştığını düşünüyorum renklerin uyumu. Ben başta karar vereme, verememiştim renklere güzel olur mu olmaz mı diye e, bayağı düşündüm. Ama gerçekten çok güzel oldu. Çok yakıştı renkler. Bunlarla devam edeceğim. Evet, bugünkü modelimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir sizler de. Beğenip yaparsınız. Ee, eğer bu modelimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Emeklerim için bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Evet, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.